Niye takip ediyorsun beni? Hem de böyle açık açık. Gizlenmeden. Kimsin?
Merhaba Kerim.
Tanışıyor muyuz?
Henüz değil. Ama tanışmamızı gerektirecek ortak noktalarımız var.
Ne gibi? Neymiş o ortak noktalar?
Acele etme. Öğreneceksin. Her şeyin bir zamanı var.
Niye öğreneceğim ya? Neyi öğreneceğim söylesene.
Sakin ol kardeşim. Bu kadar sinir adamı hasta eder.
Ben senin nereden kardeşin? Beni buraya kadar niye takip ettin oğlum? Beni nereden tanıyorsun?
O kadar çok yakından tanıyorum ki hiç tahmin edemeyeceğim kadar.
Bana bak. Şu an hayatımın öyle bir dönemindeyim ki birinin canını yakmak için küçücük bir şüphe yeter, anlıyor musun ya? O yüzden saçma sapan hareketler yapıp karşımda sırıtacağına derdinle söyle.
Ben sırıtmam. Yakın gördüklerime gülümserim. Bence sen bu gülümsemenin değerini bil. Şimdi de.
Uzatma. Buraya kadar beni açık açık takip edip karşımda sırıtacak cesaretin var madem, birazcık cesur ol. Ne istiyorsan söyle artık.
Sakin ol kardeş. Yükselme hemen.
Ben senin kardeşin değilim bak. Bir daha sormayacağım. Ne istiyorsun?
Pardon. Bunu bir tanışma olarak say. Zamanı gelince her şeyi öğreneceksin. Ama duyacaklarından çok hoşlanacağını sanmıyorum. Kardeş.
Kimsin sen? Ecrin'i nereden tanıyorsun?